Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle birçok kişinin karşılaştığı sıkıntıyı ben göstereyim arkadaşlarıma. Newstate'de kimse giriş yapamıyor. Giriş yaptığı sırada direkt Chrome'a atıyor. Ve bu problemden hiçbir şekilde kurtulan kimse olmadı. Ben kendim de zaten kurtulamadım. Bunun için araştırma yapıyorum. Yaptım da daha doğrusu. Ve problemin neyden kaynaklı olduğunu çözdüm. Genellikle bu problemi yaşayan arkadaşlar telefonu yurt dışından gelme. Yurt dışından geldiği için rootlu oluyor. Bunun çözümü ise arkadaşlar <clears throat> bir tane video izliyordum. Bir tane kardeşimiz yorum yapmış. O yorum üzerinden yürüdüm. Sonunda problemin ne olduğunu buldum. Arkadaşlar şu an ben zaten oyuna girebiliyorum. Oyunda hiçbir sıkıntı yok. Normalde herkes şu ayarlardan geliştirici seçenekleri kapatmayı falan gösteriyordu. Çoğu arkadaşımızın sıkıntısı da o değil zaten. Problemin kaynaklı olduğu şey arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten biraz önce bakmıştım. Bu Magisk var ya. Eğer telefonunuzda Magisk varsa eğer bunu telefonunuzdan kaldırıyorsunuz, siliyorsunuz. Ben sildim zaten. Sildikten sonra telefonunuzu yeniden başlatıyorsunuz. Yeniden başlattıktan sonra zaten oyuna girdiğiniz zaman direkt oyun açılıyor bu şekilde arkadaşlar. Oyun açılsın, ses var burada baya. Ses olduğu için size bunu hemen geçmek zorundayım. Tekrardan bakım uyarısı veriyor. Yani şu an oyun bakımda olduğu için giriş yapamıyoruz. Şu an saat 3'e kadar bir bakım süresi var. O bakımdan sonra oyuna giriş yapabiliyoruz. <clears throat> Bakım da şöyle bir şey arkadaşlar. Hani ben birçok platformlarda giriş yaptım. Şu anda kimse New State oynayamıyor. Çünkü global New State sunucularda problem olduğu için şu an bakıma aldılar. Ondan dolayı giriş yapamıyoruz. Eğer dediğim gibi bu Magisk'i telefonunuzdan kaldırırsanız probleminiz çözülüyor. Kaldırdıktan sonra telefonunuzu yeniden başlatın. Yeniden başlattıktan sonra zaten düzelecek. Hani bu konuda yardımcı olduysam ne mutlu bana. Eğer probleminiz devam ediyorsa yorumlardan belirtin. Yardımcı olabiliyorsam kardeşlerime yardımcı olacağım. Bunu da zaten atıyorum. Eğer kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz. Bundan sonra zaten New State, normalde PUBG oynuyordum. PUBG'de <clears throat> kendini geliştirdiği gibi zaten telefonları da geliştiriyor. Hani telefonunuz yeni olmadığı zaman kasma sorunu devam ediyor. Bakalım bu problem New State'de devam edecek mi? New State videolarda inşallah gelecek. Nefes nefese kaldım sanki. <laughs> Neyse arkadaşlar, probleminize yardımcı olduysam ne mutlu bana. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler.